Merhaba arkadaşlar. Yolculuğuma devam ediyorum. Gümüşhane Kürtün'deyim. Manzara bu şekilde. Yanımda bir çay var. Akarsu, karşıda güzel bir manzara var. Durdum. Yolda gelirken esinti vardı, rüzgar var. Rüzgar alarak geldim. Kendime göre normal giyindim ama çok da kalın giyinmedim. Kaskımı buraya taktım şimdi. Biraz dinleniyorum. Çantamda eşyalarım var. Bitlis, Şırnak, Hakkari tarafına gittiğim için matımı aldım, belki yolda çadırda biraz keyif yaparım diye. Çadırım var. Bir tane sandalyem var. Uyku tulumum var. Zincirimin durumunu da göstereyim. Bilgi olarak zincirim de şimdilik bu şekilde normal yağlamıştım. Gümüşhane Kürtü'nden herkese selamlar. Yolculuğum devam ediyor.